Bediüzzaman'ın Birinci Dünya Savaşı'nda gönüllü albay olarak hizmetleri. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhum Abdurrahman Efendi'nin ifadelerini hatırlayacak olursak, sonra İsparit nahiyesine Ermeni çetelerin taarruzunu işitir. Bu defa vatanına, yani esas meskat reisine, doğduğu yere giderek fedailere karşı müdafaa eder. Bu surette yapılan muharebelerle tekrar Van'a girmeye muvaffak olur. Bu defa Van Kalesi'nde taassun ederek müdafaa etmek için ısrarda bulunursa da Van Valisi Cevdet Paşa vaziyeti Sevkul Ceyşi'nin, askeri harekattaki son vaziyetin fenalığından bahisle ilhah ederek aldırır. Vastan'a gelirler. Oradan Cevdet Paşa ile Bitlis'e giderler. Merhum Abdurrahman Efendi'nin bu ifadelerinden Bediüzzaman'ın Hizan muhitinde Ermenilere karşı katıldığı çarpışmalardan sonra tekrar Van'a girmiş olduğunu anlıyoruz. Gerçekten de Rus kuvvetlerinin bölgeden geri çekildiği 1915 Temmuz sonlarında Van, Rus ve Ermeniler tarafından tahliye edilmiştir. Ağustos ayının ilk haftasında bazı Osmanlı müfrezeleri geçici olarak Van'a girmişlerdi. Fevzi Çakmak 1935 yılında Harp Akademisi'nde verdiği seri konferanslarda Van'ın tahliye edilmesinden sonra Osmanlı birliklerinin tekrar Van'a girmiş olmasına kısaca temas eder. Rusların parlak ümitlerle giriştikleri bu harekat sonuçsuz kalmıştı. Gerçi biz Van'ı ele geçirmediysek de Ermenilerin kaçması üzerine Van Gölü civarındaki Vastan bölgesinde ilerleme kaydedildi. Bazı müfrezeler geçici olarak Van'a girip çıkabilmişlerdi. Rus ve Ermeni birlikleri Ağustos ayı başlarında genel geri çekilmeye uyarak Van'ı terk ettiğinden Reşadiye müfrezesiyle jandarma taburları Van'a girdiler. Fakat Ağustos ayının ortalarına doğru Rusların geri dönüş taarruzları sırasında Ruslar tekrar Van'ı işgal edince Reşadiye müfrezesi Vastan'ın batısına çekildi. Bazı birlikler tekrar Van'a girdiklerinde Vali Cevdet Bey de Van'a girenler arasındadır. Cevdet Bey, Rus ordusu ile Ermenilerin Van'ı terk ederek şehirde yapmış oldukları büyük tahribatı 9 Ağustos 1915 tarihli telgraflarında şöyle ifade eder. İslam mahalleleri tamamen yakılmış, Ermeni mahallelerinin bir kısmı yine Ermeni kıtaları tarafından yağmalanmıştır. Bin bir türlü eza çekmiş bir miktar kadın ve çocuğu kurtardık. Van büyük bir felaket geçirmiş olup durum çok acıklıdır. Fakat Ağustos ayının ortalarına doğru Ruslar geri dönerek tekrar Van'ı işgal edince bu birlikler Vastan'ın batısına geri çekilir. Bu arada Van'a girmiş olan Bediüzzaman da Abdurrahman'ın az önce ifade şekliyle Van Valisi Cevdet Bey'in ilk tahliyedeki gibi ısrarı üzerine Van'a çekilir ve oradan da birlikte Bitlis'e giderler.
7 Eylül 1915'te Rusların Kafkasya Başkomutanlığı'na Grand Dük Nikola'nın getirilmesinden sonra Rus kuvvetleri Van bölgesinde tekrar taarruza geçti. Rus kuvvetleriyle Osmanlı birlikleri ve bilhassa mahalli milis kuvvetleri arasında Van Gölü'nün kuzeyinde ve güneyinde yıl sonuna kadar şiddetli muharebeler cereyan etti. Şubat 1916'da ise Rus kuvvetleri bütün cephelerde genel bir taarruz başlattılar.